Burak Üstadım, yine tapu ve harçlarla ilgili bir konu var. Uzmanlık alanınız. Tapu ve ikinci el araç alım satımlarında uygulanacak olan harçlarda torba yasa tasarısı ile yapılan değişiklikler nelerdir? Şimdi bu konuya biraz daha değinelim. Birinci bölümde değinmiştik. Artık ülkemizde biliyorsunuz ki on yedi on iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yeni torba yasayla ödediğimiz harç ve ikinci el araç alım satımlarında noterlere ilave ödenmesi gereken bir bedeller doğdu. Bu konuya biraz açıklık getirirseniz çok mutlu oluruz.
Evet. E, araçlarla ilgili e, yeni bir düzenleme geldi. E, tapu harcı bin liradan az olmamak koşuluyla binde iki oranında bir harç alınması e, değişikliği getirildi araç alım satımlarında. Bir de gayrimenkul alım satımlarında beyan edilen beyan edilen miktar üzerinden e, bildiğiniz gibi tapu harcı alınmakta. Bu e, beyan edilen rakamın e, gerçeği yansıtmadığı e, takdirde eski eski yasada yüzde yirmi beş oranında bir cezai işlem uygulanmaktaydı. Bu yeni torba yasada yapılan değişiklikle bu yüzde yirmi beş olan ceza cezai işlem, vergi cezası yüzde yüze çıkarıldı, çıkartıldı. Yani evet, e,
Yüksek bir oran. Yani tam beyan edilmesinde artık kaçınılmazlık söz konusu değil mi?
evet, e, evet gerçek rakamın e, beyan edilmesi artık kaçınılmaz oldu. Çünkü e, bundan sonra e, tespiti halinde gerçek rakamın e, belirtilmediği durumda e, aynı oranda, yani bir kat oranında cezai işlem uygulanacaktır. Bu yapılan değişiklikle.
Evet, burada vatandaşlarımızın eğer ara, araç alıp satacaklarsa veya ev alıp satacaklarsa buna dikkat etmesi gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Bu da hassas bir konu. Bununla ilgili gelişmeleri eğer ki kişi birebir yaşayacağı önümüzdeki dönemlerde böyle bir durum söz konusu olursa zaten bizlere ulaşırsa kendisine net bilgiyi WhatsApp'tan paylaşacağız. Sizler de sorularınız olursa sevgili izleyicilerimiz, bugün olması şart değil. Numaramızı kaydedin. İleriki tarihlerde de bu numara geçerlidir. O tarihlerde de WhatsApp'tan sorunuz olursa günlük olarak veya anlık olarak veya o yıla ait onları da her zaman cevaplamaya çalışacağız elimizden geldiği süre içerisinde.